Öncelikle Windows T V ve Alperen T V filmlerinin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı saygıyla kutlarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan'dan önce Alperen, Ömer, Kerim o sırada futbol oynuyor. Topu o kadar vurmuştu ki Alperen resmen kendi kalesine gol atmıştı. Alperen kendi kalesine gol atınca da sinirlenmişti. Golü attıktan yalnızca birkaç dakika sonra bir anda Alperen güçlenmeye başladı. O kadar kişiyi çalımlamıştı ki resmen, resmen Ronaldo gibi oynuyordu. Haydi Ronaldo gibi. Evet, Ronaldo. Ronaldo gibi o kadar o kadar topu almaya çalıştılar ama topu alamadılar. Topu almakla uğraştılar. O sırada almaya çalışamadılar. Almak biraz zordu. Ömer ise bir anda çıldırmaya başladı. Topu alamıyor. Ya şu topla bir gol atabilsem. Evet. Evet, çalmıyorum. Evet. Hadi. Hadi. Herkes gol atmaya çalışıyor. Hadi. Hadi. O sana doğru gidiyor. Hadi. <clears throat> Hadi. Hadi. O.
O sırada Ömer hemen hızlanmaya başladı. Ömer bildiğin Ronaldo gibi hızlanmış. O sırada o sırada o ki Alperen topu çıkartmıştı. Koş koş koş. Benim hızlanma gücüm yok. Hay aksi be. Ama birkaç dakika sonra Alperen de hızlanmaya başladı. Ama Alperen yine yapacağını yaptı. Ama kendi kalesine gol atmaktan son anda kurtardı. Ama maalesef Ömer golü de atmıştı. Yani akşam saatleri. Akşam saatlerinde Kerim, Alperen ve Ömer hazırlanmaya başlamıştı. Çünkü yarın yirmi üç Nisan ve çocuk bayramıydı. Of vallahi çok rahat oturuyoruz vallahi. Gel bence şöyle güzel bir elma yiyelim, gelin. <coughs> Oh çok güzel elmanın tadı ya. Ömer gel. Haydi yatak ya. Gece oldu şimdi. Hadi yatalım gelin. Gelin asansöre. Kerim hadi üstünü değiştir. Bak asansörle şey gitti. Aa geri geldi. Hadi Kerim gelsene. Kerim. Kerim hadi gel. Gel Kerim. Ay. Kerim hadi hazırlandı mı? Tamam yatalım artık. Gel asansöre. Asansöre mi? Gel. Geldi bizimki. Tamam. Hadi yatak gel. Gel yatak şuraya. Ee, Sabah olmuş. Gelin hadi. Bayramı kutlamak için okula gidiyoruz hadi. Gelin. Okula. Okula hadi gelin. Gelin okula gidiyoruz. Haydi. Hala orada dans ediyor. Kerim gel. Gel. Gel asansöre gelin. Asansöre mi? Gel Kerim. Kerim hala gelmedi. Ah geldi. Ah. Ömer. Ömer yavaşça aşağı in. Bizim okul zaten yakın. Arabamla gitmeye gerek yok. Gelin. Arabam zaten garajda. Onu çıkartıp sizi gezdiririm. Gelin koş koş. Hadi koş hadi. Ama gelin bayağı değişmiş.
Biz gecenin geç saatlerinde okula gidiyoruz bildiğin. Şu işe bak. Cuma günü gecenin geç saatlerinde saat sıfır bir geçiyor. Lan okul yanıyor. Okul yanıyor. Lan oğlum kim yaktı bu okulu? Hocam yardım edin hocam hocam. Lan yangın çıkıyor yangın. Yangın var. Bekleyin. Yangını söndürmek için şey bulmam gerek. Bekleyin. Geliyorum bekleyin. Burada illa bir yangın söndürücü aleti var. Ah! Şuralara bakacağım. Dostları sor. Of burada yok. E sonunda bular. Ah! Kerim Kerim bu. Dön dön gel. Gel gel oğlum gel gel. Allah kahretsin ya. Gel. Gel şurada. Dışarıda başlayalım. Ee, bugün hiç kimse gelmemiş. Sadece biz gelmişiz. Neyse akıllı bir şekilde aa, aa, şöyle dururuz. Gel. Otur şöyle. Yani yazar yani. Bugün öğretmen gelmeyecek mi? Ders boş. Ders boş o zaman gelin. Ders boş arkadaşlar. Kendimiz yapak gösterimizi. Gelin. Gelin. Hadi şuradan dans müziğimizi de açalım. Hadi. Oo oyna yandan yandan oo. Hadi oyna. Birkaç saat sonra. Oh sonunda gösterimiz bitti. Gelin arkadaşlar. Hadi internet kafeye C S G O oynamaya gelin. Hadi gelin. Gelin. Gelin internet kafeye C S G O oynamaya hadi. Hadi internet kafeye gidelim. C S oynayalım hadi. Gelin. Aa şurada internet kafe zaten. Arcade salonu. Atari oynayacağız Atari. Sanki bir şeydi. Oyun makinesi. Aa geldi. Gelin oyun oynayalım. Hadi. Haydi bismillah başla. Kerim. Kerim sen de oyna oyna.
Oh. Oh, sadece motor oyunu var. İlk önce motor oynamaya başlayayım, sonra şu blok oyunları. Valla Atari, Atari oyunlarında bayağı Atari tadında bir konsol var. Lan yavaş sür yavaş. Birkaç dakika sonra. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Ih. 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 Hadi. Ih. Ih. Kalacağım. Birkaç dakika sonra. Hani seni yenemezdim? Hani seni yenemezdim? Yendim işte. Hadi gidelim şöyle. Hadi gidelim. Dondurma gelin. O saçlarımızı boyatak. Madem şey, gel saçlarımızı kırmızıya boyayak. Gel kırmızı yapak. Kırmızı. Kırmızı. Ay yıldız. Ay yıldız. <laughs> Her şeyimizi kırmızı geçiriyoruz resmen. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi gidelim. Ben zaten bunun saçı zaten geri dönüşte siyah boyattıracağım. Zaten bir günlüğüne kırmızı yaptım, kırmızı. Ah, sabah oldu. Sabah oldu. Hadi gelin. Gelin. Şöyle hadi eve gidelim valla. Gelin şöyle eve gidelim. Hadi. Koşun. Ve Alperen kırmızı saçıyla gerçekten bizi güldürmeye başladı. Ya sanki gülüyorsunuz gibi. Allah Allah, sadece bir günlük kırmızıya boyattım. Zaten geri dönüşte siyah boyattıracağım bunu. Hayır, boyattırmayacaksın artık, o öyle kalacak. Yapma. Yapma sakın. Sakın yapma. Yapacağım artık öyle. Bak yönetmen. Bak sinirimi bozuyorsun. Yemin ederim sinirimi bozuyorsun. Gel şuradan meyve yiyelim ya. Meyve sağlıklıdır. Elmayı çok severim ya. Elma. Elma ye. E, birinci bölümde burada son. Yani özel bölümümüz. İkinci bölümde Kerim ve Ömer'in seslerini duyacağız. İlk sesleri gelecek. Şimdilik burada.